Ay nazarımı değdi Ayşem, nazarımı değdi. O güzel aşkımız ay nazarımı değdi Ayşem, nazarımı değdi. Senin ile gezmemiz suçumuz neydi Ayşem, suçumuz neydi? Senin ile gezmemiz suçumuz neydi Ayşem, suçumuz neydi? Senin ile gezmemiz suçumuz neydi Ayşem, suçumuz neydi? Sen bir yana sevgilim, dünya bir yana Ayşem. Sen bir yana sevgilim, dünya bir yana Ayşem. Yalvarırım gel artık, muhtacım sana Ayşem, muhtacım sana. Yalvarırım gel artık, muhtacım sana Ayşem, muhtacım sana.